Hoş geldiniz arkadaşlar. Buyur gel. Yeri çekme. Beni çek. Beni çek. Beni çek.
Bertaş gözüküyor.
Burası böyle ilk başta girişte. Böyle boydan boya. Gitme, sen çekeceksin. Çünkü ben böyle göstereyim. Böyle boydan boya.
Bence bunu sonradan çekersin.
Böyle bir şeyler var. Hayır, nasıl açılıyor? Böyle. İçleri bu şekilde bir sürü dolap var. Çekiyor musun onu?
Evet.
Burada da var. Böyle. Sonra burası arkadaşlar mutfağımız. Böyle sivri kapımız var. Öyle yapıyor.
Subhanallah, ilk defa görenler ben.
İlk defa görenler, evet, açıyoruz böyle. Sonra burası bizim mutfağımız. Buraya buzdolabımızı koyacağız. İşte buraya ne deniyor? Ankastre koyacağız.
Ha, bilmiyorum.
Ankastre. Buraya da fırınımızı koyacağız. Bu şekilde böyle mutfak dolaplarını gösterelim. İçine hiç açmadım. Açmadım daha iyiymiş.
Bakayım.
Böyle. <clears throat> Daha ev sıfır olduğu için, hiç oturan olmadığı için şu an bu kadar pis olmasının sebebi bu. Gel şurayı da çekelim. Bizi çek şu arada.
Tamam.
Bu şekilde gel buradan manzarası bu şekilde gel gösterelim.
Birisi arıyor.
Boş ver.
Tamam. Gösterelim manzarayı.
Burası böyle yeşillik. Tamam gel. Sonra burası Amerikan mutfak. Oraya yapıyorsunuz, buraya da bir şeyler yapıyorsunuz. L koltuk falan koyacağız.
Bir şeyler yapıyorsunuz.
Burası böyle full cam. Şöyle göster. Böyle gel. Buradan da gösterelim evlerini.
Gel. Göster.
Telefonu düşürmüyoruz arkadaşlar.
Vay. Arkadaşlar sizin için evinizde aquapark oldu mu? Evinizin içinde.
Evet sevgilim, hava atmıyoruz arkadaşlar. Şimdi denizini göster.
Hayır, evinizin içinde kanka. Önünde değil, içinde.
Deniz var şu tarafta. Bakın sahil şurası.
Şurada küçük.
Buradan gidiyorsunuz.
Şu. Nerededir? Şu küçük yer sahil.
Evet. Buradan gidiyorsunuz. Çok yakın aslında.
Şurası giriş güvenlik.
Evet. Burada şeyimiz var. Basket sahamız falan var. İşte arka taraflarda da var.
Beray'ın basket sahası. Beray aldı topsunu.
Adrese bakacağım.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam
Şöyle dışarı çevirdikten sonra
Veya gösterdim mi? Bu şeyi de göster. Buraları bakın dokusu böyle gel.
<laughs>
Dokusu böyle.
bakalım arkadaşlar.
Ojelerim çok güzel arkadaşlar.
Benim de olsun ama yapacak bir şey yok.
Böyle. Işıklarımız böyle kanka, gel gösterelim.
Kanka mı?
YouTube'dan kazandığım parayla satın aldım bu evi arkadaşlar.
<laughs> Influencerlık, YouTuber'lık.
Böyle. Şimdi buradan çıkıyoruz. Buyurun.
Tamam.
Burası bu taraf.
Şura şura.
Böyle geliyorsunuz, duvar dokusunu da göster.
Geliyorsunuz mu?
Bu da bu duvarın dokusu. Bakın buralar karton piyer. Öyle değil mi? Bakın arkadaşlar tavanlar bu şekilde.
Sen evi satacakmış gibi davranıyorsun.
Emlakçı gibi.
Evet.
Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Burası böyle kapı.
Leş gibi tuvalete giriyorsun. <laughs>
Tuvalete flash açılıyor mu? Dur ben flash açayım.
Bakalım.
Işığını açmak isterdim.
Beray'ın video için hazırladığı makyaj. Aha be senin rujunmuş.
Video için değil arkadaşlar. Burası boydan boya aynı. Burası böyle.
Boydan boya. Bu da boy.
Şurası. Aynen burası da boy. Böyle burası.
<laughs> Azıcık zayıfladık da. Neyse.
Bak.
Bu ne? Bu ne için?
Öyle buralar var. Ya şöyle gösteriyorlar. Kanka, Tuğba hep göstermişti Ecmel de.
Aa, havlu.
Kanka nereye çekiyorsun? Böyle. Bakın ayakkabılarım da böyle çok güzel.
Ya, şoka.
Devam ediyoruz. Bakın burası duşakabinimiz şeffaf.
Bir dakika biraz geriden çekelim.
Burada tüm şeffaflığınızla bedeninizi sergi.
Ne?
Böyle açıyorsunuz.
Ay vallahi gına geldi.
Bakın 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 böyle böyle. Burası bakın burası pek. Burası güzel ama daha güzel yerler var. Burası tuvalet.
Kolatu çekeyim mi? Çok leş.
Çekleş. Burası sıfır ev olduğu için böyle pislik dolu arkadaşlar.
Burası sansürlersin. <laughs>
Çıkıyoruz. Hadi gel.
Burası yatak odası arkadaşlar.
Burası aynen şimdi arkadaşlar.
Şu an kilit odaya geldik. Önemli olan çok güzel
Evet, bu oda güzel bir oda. Burada böyle bir kapı var.
<laughs> İki kapı var. Üç kapı var.
Burada bir kapı daha var. Tek tek açacağım size. Sürpriz kapımızı açıyoruz. Burası giyinme odası. Yani bu şekilde böyle dolap.
Merhaba canım. Merhaba canım.
Merhaba canım. Oy, burada bir kuş boku var lan.
Nasılsın?
Buraya nasıl kuş girmiş lan?
Oha arkadaşlar burada hep kuşlar var. Neden? Oha tüm evi ele geçirmişler. Size çok gizli bir yeri göstereceğim.
Evet bakın şimdi burası evin en gizli yeridir.
Şimdi burası bir ayna sanıyorsunuz ama burası bir ayna değil. Biraz ben yapayım. Burası...
Kardeşim olmaz, burası benim evim. Neyse hadi anlat hadi.
Anlatmıyorum lan.
Anlat hadi lan.
Anlatmayacağım, geç.
Tamam, burasını ayna sanıyorsunuz.
Hevesimi kırdın pislik.
Dolap sanıyorsunuz. Bir açıyorsunuz arkadaşlar. Bakın açılışı da böyle yalnız ha, fake'e bak.
Oo.
Yangın var gibi çıkıyor.
Oo. Çok havli. Kapatıyorsunuz arkadaşlar daha sonra. <laughs> Bir daha geri gelmiyor.
Evet, ben devam edeceğim kanka tura. Alma. Aha, burada da var kuş. Buraya her tarafına kuşlar sermiş. Sonra kanka. Sonra Beray'sız devam ediyorsunuz arkadaşlar. Burası ebeveyn banyosu. Çok güzel bu arada. Çok güzel. Şu kupa bakar mısınız? Beray gibi oldum. Burası altın. Sahte değil, gerçek. Burası çok iyi. Çok iyi dizayn.
Evet. Bunu gösterdim.
Sen nasıl kurtuldun orada? Devam ediyoruz arkadaşlar. Burası çok güzel. Yani burası yani banyo çok güzel.
Gösterdim mi? Bakın ya kanka, bensiz gidemezsin. Öyle. Neyse arkadaşlar bakın. Bu da bakın, oha kanka bak. Bunu gördüm. Gelsene.
Kanka ben anlattım orayı, çok övdüm hatta ya. Geç kaldın.
Şimdi böyle bir yuvarlak aynamız var. Burası ebeveyn banyosu. Burası var altından böyle.
<laughs> Her defasında. Aa, ne kadar göz altlarımız çok kötü.
Benim mi öyle çıkıyor?
Benim öyle.
Çok mu?
Ben uykusuz olduğum için.
Bakın altından. Bakın. Gerçek saf altın. 32 ayar.
Altın varak.
30 ayar. Bakın burasını göster.
Zoomlayalım.
Evet, dolaplarımız... Ay, içine sıçmışlar.
Çok kötü. Bence oğlum buraya cidden şarttı yani.
Bakın burayı açsam açmamalıyım. Buraya giriyorsunuz. Gel kanka. Bakın arkadaşlar. Tekrar altından bu 18 ayarmış ama.
Ya tüh.
<laughs> O 30, o 32, bu 18.
Tüh.
Böyle. Ev doğalgazlı, kombili.
Alarko kombi, gerçek kombi, gerçek konfor.
Kombi, kombi, kombi. Şimdi buraları falan boyamışlar. Bu kadar.
Çok güzel, çok güzel duruyor. Burası evin...
Yeşillik, meşillik.
Şurası ne diye böyle bir şey diye sorarsanız ben çok sordum.
Ha,
Anlatsana Beray buranın özelliğini.
klimaymış. Şuraya klima takıyoruz. Buraya su, klima damlatıyor.
Şu <laughs> klimanın suyu bırakıyormuş. O yüzden böyle bir yer yapmışlar, havuz gibi. Çok zarar vermesin diye.
Göster etrafı.
Burası da manzarası. Dur geçelim buraya. Burası Beraygil'in odası. Ay, orada daha göstermedik.
Buraya çamaşır makinesini koyuyoruz.
Bir dakika. Çok balkon var.
Buraya çamaşır makinesini koyuyormuşuz.
Çamaşır makinesini dışarı koyuyorlar. Evet. Bilmeyenler için.
Biz bilmiyorduk açıkçası.
Kanka bak.
<laughs> Ne?
Kanki bak. Kanki bak. Kanki bak.
Kanki bak. Yok bir dakika dur. Ablam videosunu çekiyoruz.
Burası
Burası da böyle bir oda. Buralar da full cam. Bunları açınca şey dışarıda gibi oluyorsun. Buraya koyacağız ya kanka rahatla.
nasıl açılıyor? Ben onu açamadım bu arada ya. Onu açtım. Devam gelmedi.
Dur. Bir dakika. Yapıyorlar kanka.
Beceremiyorum ben onu hiç.
Tamam, çekebilirsiniz şimdi videonuzu arkadaşlar çünkü temizlik yapmıyoruz.
Çektim zaten.
Çekiyoruz zaten.
Hangimize döneceğiz?
Nasıl açacağım bunu?
Açamıyor mu? Bunu açmıyorsun ki. Ha, açıyorsun.
Böyle.
Açıyorsun.
Ha. Orada yer var.
Ama benim üstüm başım şey, beni çektin, iğrenç.
Böyle dışarıda gibisin. Burada da fotoğraf çek. <laughs> Görünmez, evde miyim dışarıda mıyım?
Çek. Çek.
Anla anlayabilirsin.
Enes Batur. Hayal mi gerçek mi? Tabii doğrusu buysa. Biraz da buradan havuz keyfi.
Oha çok iyi lan. Çok iyi gözükmüyor mu?
Arkadaşlar Beray'ın ailesi için evlatlık seçimleri başlamıştır.
Beren şu sesi kullansana. Bir çekiyorum ya. Mesela senin kanala koymayacağım mesela.
İsteyenler bana ulaşabilir.
Oha.
Flash'ın açık kalmış.
Olmaz. Ben açtım. Rüzgar cam kırılır öyle aç kapı yapamaz.
Rüzgar gel oğlum.
Buradan geçen insanları keseceksiniz bir süre sonra. Aa, yeşil araba var. İlk defa gördüm bu tarz yeşil araba.
Rüzgar anne camla oynuyor.
Tamam hadi devam.
Tamam devam ediyoruz arkadaşlar. Bu odayı...
Ne kaldı geriye?
Ha dur çık.
Kapat kapıyı. Kapatıyoruz arkadaşlar. Hiçbir şey olmamış gibi. Tata.
Tamam bir şey kalmadı. Salon kaldı.
Salon.
Çekilin salonu anlatacağım.
<laughs> Salon.
Salon. Aa salon bayılma.
Salon biraz mahvolmuş.
Merhaba arkadaşlar, burası salonumuz. Salonumuz böyle cam full. Bu şekilde.
Biraz. Biraz.
Tavanları göster, tavanı göster. Böyle buralara şeyler yapacağız işte.
Umarım çekebiliyorumdur şu an.
Ha anne, kadının dediği şey buralara led takıyorsun, içine buranın.
Evet.
Buranın içine led döşemesi deniyor. Koridora. Koridora
İsmimi kanka olarak değiştirmeyi düşünüyorum. Burası çok güzel bir manzara. Burayı göstermiş. Ha, buraya balkondan gösterdi. Hayır, mutfaktan gösterdi.
Bak oradan göstermedim burada. Evet böyle.
Burayı biliyorsunuz zaten.
Bilmiyorlar.
Yok, az önce mutfakta gösterdik ya.
Ama yukarıda böyle bir ben de göstereyim. Göster bakayım. Tekrardan böyle. Şey oluyor. Göstereyim. Dönebilirsem. Dönemiyorum. Neyse. Şimdi Sevda ile görüşürsünüz. Bu şekilde poz ver kanka.
Ev turu. Ev turu. Havuzlu villa aldım YouTuber paramla.
Öyle mi koysam lan? Clickbait.
Yaz yaz kanka.
YouTube'dan kazanmayı
YouTuber'lık para kazandırıyor mu?
havuzlu
<laughs> 200, 250 takipçiyle para kazanabiliyor. Aboneli 200.
250 takipçiyle kaç villa alırım?
Aynen.
250 arkadaşlar.
Babam zengin mi?
Bu arada arabaları mı çeksek diyeceğim.
Villa mı, apartman mı? Bir dakika, şu çok iyi ya.
Ne?
Şu olay beni çok mutlu ediyor.
Evet. Temiz kanka sürekli temizleniyormuş. Her gün atıyorum. Bir de basket oynayalım ya. Basketbol şeyi alalım. Topu alalım.
Çok vardı sizin. Ha, bu da evin diğer kısmı arkadaşlar. Şöyle gözüküyor balkondan çıkınca. Şöyle devam edelim. Şöyle gözüküyor.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Çekeceğim, burada çekeceğim, şurada çekeceğim, orada çekeceğim.
İçerikler gelmeye devam ediyor.
Evet.
Kapıyı çık da git.
Görüşürüz. Sizi çok seviyorum.
Çünkü boş ev turu.
Bay bay. Kendinize iyi bakın. Kapalı kapalı.
Hayır. Kapa lan kapa. Kapanmıyordu. Evet, bu kadar.
Ne oldu? Şimdi buraya açacağım.
Koyuyorum. Tamam. Bir. Yavaşlatayım bunu biraz. 1, 2, 3.
Yavaşlatacak mısın?
Böyle diyor.
Efendim dayı.
Bir saniye olacak bunlar.
Söyledik söyledik.
Benimki nerede?
Hızlı yapacağım.
Bir de benimki nerede?
Evet. Ne kadar kötü bir lan bu.
Küçükmüş bana.
Küçük mü? Hı, bırak.
Açın açın bence. Çok şey oldu, harika oldu.
Aldım yeşili.
Orada durmuşsun dedim ha. Onu kesinlikle
Tamam.
Gel hadi. Bakın.
Bilmiyorum.
Oğlum.
Bilmiyorum oldu mu acaba?
Bak bakın böyle.
Tabii ki. Tabii ki.
Rüzgar bir kere şurada.
Kimin bu? Hayır yesin ya zaten.
Bak Rüzgar iki tane Rüzgar belki seçti.
İstersen kopar. Kimin ya?
Kopa, fark etmez.
Kimin ya?
Ne?
Hani senin.
Rüzgar.
Beray bu kimin?
Senin.
İzlemedim.
Tam şarjım 18'de alabilir miyim?
Bir şey olmamış. Alabilirsin. Aa.